Elhamdülillahillezî cealena minel müslimin. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul vârisûn ellezîne yerithûnel firdevs hum fîhâ hâlidûn. O Firdevs cennetlerine ancak Müslümanlar girecektir. Müslümanlardan başka kimse giremeyecektir. O yüzden binlerce kere, sonsuz kere hamdü senalar olsun Cenab-ı Hakk'a. Okuduğumuz ayetlerde şöyle buyuruyor. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâti li ulil albâb. Şüphesiz ki göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün birbirini takip etmesinde akıl sahipleri için büyük ibretler vardır. Yani Cenab-ı Hak burada bizim ne yapmamızı istiyor? Bir düşünün diyor. Bir göklere bakın, semaya bakın, yeryüzüne bir bakın. Gündüzle gece birbirini takip ediyor. Sanki bir lambanın yanıp sönmesi gibi devamlı üzerimizde bir efendim güneş devamlı böyle yanıp sönüyor, yanıp sönüyor bir lamba gibi. Cenab-ı Hak işte لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ, akıl sahipleri için bunlarda ibret vardır. Bunlar bir efendim muntazam bir düstur içerisinde, bir kanun içerisinde akıp gidiyor. Ve küllün fî felekin yesbehûn, hepsi bir yörüngede yüzerler buyuruyor. Benim emrim gereğince buyuruyor Cenab-ı Hak. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا. Şimdi bu akıl sahiplerini açıklıyor Cenab-ı Hak. Acaba kimler? اَلَّذ۪ينَ, işte onlar ki يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا, ayaktayken, otururken ve alâ cunûbihim, yatarken bile, bak yatarken bile, bazıları bazen soru soruyorlar. Hocam yatarken efendim tesbih çekmemiz doğru mu? Doğru kardeşim. Subhanallah çekersin. La ilahe illallah çekersin. Sağ tarafına efendim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti şeklinde şöyle elini yanağına koyarsın. Ondan sonra Ayet-el Kürsü'de okursun. İstediğini oku. Kur'an'dan bildiğini oku. Tesbihat çek. Ve alâ cunûbihim, yatarken de diyor Cenab-ı Hak ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Bunlar tefekkür ederler. Neyi acaba? Göklerin ve yerin yaratılışını.
Cenab-ı Hak buyuruyor ki başka bir ayette مَا تَرَى ف۪ي خَلْقِ الرَّحْمَانِ مِنْ تَفَاوُتٍ. Rahman'ın yarattığı bu gökler, yerler hiçbir diyor aksaklık, kusur bulamazsın buyuruyor. فَارْجِعِ الْبَصَرَ هَلْ تَرَى مِنْ فُطُورٍ. Gözlerini bir gezdir bakalım iyice, semavatı şöyle bir dolaştır. Bir kusur bulabilir misin? ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ. Tekrar tekrar gözlerini dolaştır buyuruyor Cenab-ı Hak. Kerrateyni, iki kere. Yenkalib ala efendim e, hasiyen ve hasir. Göz diyor yorulur yorulur, bakmaktan yorulur. Yani kusur bulmaya çalışsan bulamazsın buyuruyor Cenab-ı Hak. En sonunda göz yorulur. وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin yaratılışını devamlı tefekkür ederler. Ne derler peki? Rabbena ma halakte hâzâ bâtila. Ya Rabbi, sen bunları boşuna yaratmadın ya Rabbi. Subhaneke fekina azâben nâr. Ya Rabbi, seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Münezzehsin ya Rabbi. Bizi ateşin azabından koru diye böyle dua ederler. O yüzden ulema ne diyor? Geceleyin efendim ay göründüğü zaman bu ayeti mutlaka okuyun. Var mı okuyan? Rabbena ma halakte hâzâ bâtila. Ya Rabbi, sen bunları boşuna yaratmadın. Subhaneke fekina azâben nâr. Tenzih ederiz ya Rabbi. Bizi ateşin azabından koru diye böyle dua ederler. Bak Cenab-ı Hak bize kopya veriyor. Böyle dua edin diyor. Ne demek bu? Has müttaki kullarım böyle dua eder demek. Devam ediyor Cenab-ı Hak. Başka ne diye dua ederler? Rabbena. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Rabbena diye gördüğünüz yer Rabbimiz, ey Rabbimiz, Ya Rabbi şeklinde bir nida. Rabbena inneke men tudhilin nâra fekad ahzeyteh. Ya Rabbi, sen kimi ateşe atar, atarsan muhakkak ki ona çok büyük bir azap olmuş olur ya Rabbi. Bundan bizi muhafaza et. Ve mâ lizzâlimîne min ensâr. Zalimlerin asla yardımcıları yoktur. Rabbena gene devam ediyor. Yani Müslümanlar böyle dua edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Bak bu ayetleri iyi bilelim. Rabbena innena semi'na. Ya Rabbi biz işittik. Neyi işittik? Münadiyen yunadi. Bir münadi işittik.
Yunadi, nida ediyordu ki lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbinize iman edin diye böyle bir çağırıcıyı, bir münadiyi işittik de biz iman ettik ya Rabbi. Rabbena, gene Rabbimiz, fağfir lena zunubena, ya Rabbi günahımızı bağışla. Ve keffir anna seyyiatina, seyyiatlarımızı, hatalarımızı ya Rabbi örtüver ya Rabbi. Ve teveffena ma'al ebrar, ya Rabbi bizi iyilerle birlikte vefat ettir. Bak bu da ne kadar önemli. Salih kullar zümresine ilhak eyle diye hep böyle namazlara dua ediyoruz. Ne o? Allahümme ahşurna fi zümratis salihin. İşte manası bu. Ya Rabbi bizi zalimler değil, salihler zümresine ilhak eyle. Bak ne kadar güzel dualar var Cenab-ı Hakk'ın öğrettiği bize. Rabbena ve atina ma vaadtena <coughs> ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame. Ya Rabbi, peygamberlerine vaat ettiğin o güzel vaat var ya, cennet, onu bize nasip et ya Rabbi. Ve la tuhzina yevmel kıyame. Bizi kıyamet gününde rezil rüsva etme ya Rabbi. İnneke la tuhliful mi'ad. Ya Rabbi sen vaadine efendim hulfetmezsin, vaadinden caymazsın. Cenab-ı Hak dışındaki herkes efendim vaadine efendim hulfedebilir, sadık olmayabilir. Efendim sana şu kadar para vereceğim der, vermez. Herkes sözünden cayabilir. Ama Cenab-ı Hak katiyen inneke la tuhliful mi'ad. Ya Rabbi sen sözünden caymazsın. Heh, işte Cenab-ı Hak bunlara cevap veriyor şimdi. Bak bu kadar dua ettiler. Akıl sahipleri. Ayetin başında neydi? Ülül elbab. Cenab-ı Hak bu gibi dua edenleri akıl sahipleri diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de akıllı kişi o kimsedir ki ahiretine yönelir, var gücüyle Rabbisini razı etmeye çalışır. Ahmak da, ahmak kişi de o kimsedir ki nasıl olsa Allah affeder deyip günahlara gömülür. İçki içer, Allah büyüktür der. Efendim, namaz e, önemli olan kalptir der.
Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Ey kullarım, şu şeytanın kalbinize attığı vehimlerden, sizi ihvalarından, aldatmasından, Allah nasıl olsa büyüktür, seni affeder, onun rahmeti geniştir demesinden diyor, sakın ha böyle mayışmayın diyor. Ayetin efendim manası buna tekallüp ediyor. Sakın ha o aldatıcının aldatıcı, aldatışı sizi aldatmasın. Namazı falan terk edeyim aman yok. Sakın ha. Bazıları öyle diyor. E hocam diyor ya. E benim kime ne zararım var? Şimdi namaz kıl dediğim zaman kime ne zarar? Ya senin birine zarar verme hakkın var da ondan feragat ettiğin için mi kurtulacaksın ahirette? Böyle bir hakkın mı var? Böyle bir hak yok. Kime ne zararın var diyor. Bunun altına o zaman istediğini yerleştir. Kime ne zararın var? İçki iç. Kime ne zararın var? Zina et. Efendim kime ne zararın var? Efendim hiç namaz kılma, oruç tutma. Kimseye zararın yok nasıl olsa. E gavurlar da böyle yaşıyor. Ben Fransa'ya gittiğimde çok böyle e, zararsız insanlarla çok tanıştım. Gayet nezih ama imansız. Keşke konuşulsa. Biz elhamdülillah, o yüzden bak vaazlara nasıl başlıyorum? Elhamdülillahillezî cealena minel müslimin. İyi ki Müslümanız elhamdülillah. Rabbimize sonsuz kere sonsuz hamdolsun. E o insanlar da aynı hemen hemen karakter olarak, mizaç olarak böyle bizimkilerle çok mizaç olarak, karakter olarak çok böyle aynı olan insanlarla tanıştım. Dedim ki ya Rabbi bunlara hidayet et, bunlar da insan. Hatta oradayken, efendim orada görevli olduğumuzda Türklere dedim ki, bizim vatandaşlar, ya dedim, şu dedim insanlarla dedim, bak ben Fransızca bilmiyorum. Ben anlatayım, bir meclis kuralım. Bir konferans salonu mu ayarlıyorsun? Ben anlatayım, siz çevirin, bunlara İslam'ı anlatalım. Bir türlü yaptıramadık orada. Sonra işte salgın falan, sonra döndük geldik. Evet, hasreten ayetlere dönecek olursak, Cenab-ı Hak bu akıl sahiplerin dualarına nasıl cevap veriyor? İşte burada. فَاسْتَجَابَ لَهُمْ, Rableri onlara icabet etti. Enni Rabbuhum enni la uzi'u amele amilin minkum min zekerin ev unsa. Ey kullarım, bak bu kadar dua ettiniz. İçinizden erkek, kadın kim olursa bunların katiyen efendim çalışmalarını, ibadetlerini zayi etmeyeceğim. Bak kesin söz veriyorum diyor Cenab-ı Hak.
Şunlarla da karşılaştım ha. Hocam bu kadar senedir ibadet ediyorum, bilmiyorum ki ne olacak. Bunun altında ne var? Şüphe var. Allah muhafaza. İman, efendim, zerre kadar şüphe olmayacak imanda. Zerre kadar iman, imanda şüphe olmayacak. Allah muhafaza etsin. Şüpheyle iman bir kalpte yer almaz. Musa Aleyhisselam'ın devrinde efendim bir adam devamlı böyle gece gündüz ibadet ediyor. Efendim devamlı ibadet, devamlı. Gece yatacağı zaman diyor ki Musa'nın getirdikleri doğruysa eh, cennetlik oluruz. Öte yandan aynı devirde yaşayan içkici, ayyaş bir adam gece yatarken diyor ki ya Rabbi, gözyaşları içinde ya Rabbi günahlarım çok ama diyor, sana ve Resulüne iman ettim, beni bağışla diyor. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a vahyediyor ki ey Musa, o içkici ayyaşı cennetlik yaptın, o öbürküsünü ibadet edeni cehennemlik yaptın. Neden? Adam ibadet ediyor ediyor ama şüphe var kalbinde. Acaba gerçek mi bu, ibadet ediyoruz ama her şey doğru mu? Sakın ha! Şüphe olmaz. Şüpheyle iman bir kalpte barınmaz. Cenab-ı Hak buyuruyor ki مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِّنْ قَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِهِ. Bir kimsenin, bir adamın efendim göğüs boşluğunda iki kalp yaratmadım. Bir tanesi bir tane sevgiyi alır. Ya imanlı olursun ya imansız olursun. Maazallah şüphe, şüphe olmaz. Evet, devam ediyoruz. Min zekerin ev unsa. Erkek, kadın kim amel eder, ibadet ederse hepsine diyor karşılığını vereceğim. Kesin. Ba'dukum min ba'd. Hepiniz birbirinizdensiniz. Fellezîne hâcerû ve uhricû min diyârihim ve ûzû fî sebîlî. Tabi ashab-ı kiramın zamanını anlatıyor ama ayetler bütün çağlar ötesi teşmil ediyor. Bunlar diyor hicret ettiler ve uhricu min diyarihim, evlerinden çıkarıldılar ve ûzû fî sebîlî, benim yolumda eziyet, eziyete uğradılar. İlk dönem Müslümanlarının eziyetine uğramış kimse yok. Duydunuz mu siz? He? Ashab-ı kiramın ne kadar eziyete uğradığını Bilal-i Habeşi Hazretleri'nin Çağrı filminde görüyorsunuz ama daha çok eziyetler var. Ve kâtelû ve kutilû, savaştılar, efendim öldüler, öldürüldüler. لَاُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ. Onların bütün seyyiatlarını, efendim hatalarını bağışladım, örttüm. Ve لَاُدْخِلَنَّهُمْ cennetin tecrî min tahtihel enhâr. Altlarından pınarlar akan cennetlere onları yerleştireceğim. Söz veriyorum diyor Cenab-ı Hak.
Bak az önceki ayette neydi? İnneke lâ tuhliful mi'ad. Ya Rabbi sen sözünden caymazsın. Cenab-ı Hak söz verdi mi? Bitmiştir olay. Olay bitmiştir. Sevaben min indillah. İşte bu Allah'tan bir karşılıktır. Bir sevap, bir ücrettir. Vallahu indehu husnus sevab. Daha büyük sevaplar, daha büyük faziletler benim katımdadır buyuruyor. La yegurranneke tekallubul fil keferu fil bilad. Benim en çok böyle yolda giderken ayet, aklıma gelen ayetlerden bir tanesidir. Kafirlerin memleket memleket dolaşıp efendim orayı da görelim, burayı da görelim demesi, böyle dolaşmaları, zenginlikleri sizi aldatmasın. Meta'un kalil, bu az bir zevktir. Me'vahum cehennem ve bi'sel mihad. Dönüşleri nasıl olsa cehennem diyor. Siz diyor dünyaya sabredin diyor. Dünya mihnet, meşakkatine, virüsle, hastalığı ne yapalım Cenab-ı Hak'tan. Yapacak bir şey yok. Bütün kavuşmalar, buluşmalar ahirette. Öyle ya da böyle öleceğiz. Ama imanlı ölelim inşallah. Rabbim imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Aba ecdadımızı ve zürriyetimizle birlikte cennet ehli olmayı nasip eylesin. Rabbim hepinize razı olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.